Arkadaşlar, bugün Amerikalı dostum Jack'ten bana posta gelecek. Hey arkadaşım Jack, sömestr tatilinde İstanbul'a geliyor.
Hey Nesly, canım arkadaşım, seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim canım arkadaşım.
Bir hafta buradayım. Neler yapacağız anlat bakalım.
Öncelikle sana İstanbul Boğazı'nı göstereceğim. Sonra Galata Kulesi'ne çıkacağız. Daha sonra Beşiktaş'ta Dolmabahçe Sarayı'nı gezeceğiz. Biliyor musun Jack? Orada Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir odası var. Atatürk bizim için çok önemli bir lider. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu. Bize özgürlüğümüzü kazandırdı.
Onu çok iyi tanıyorum Nesly. Hatta onu bazı konularda örnek alıyorum. Dünyadaki en önemli liderlerden biri. Arkadaşım, Atatürk'ü konuşursak bize bir hafta bile yetmez.
Evet Jack, onu anlatmaya zaman bile yetmez. Arkadaşlar, sizin yabancı bir arkadaşınız var mı? Yabancı arkadaşınız olsaydı onu nerelerde gezdirirdiniz? Yorumlarda yazın.